Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. otuz Temmuz Çarşamba günü bugün. Açtım fincanınızı yengeçler. Şöyle görün. Artık içinize akıttığınız gözyaşlarınız bitiyor. Artık tutunacağınız dallar kırılmayacak. Önemli bir dönem, önemli bir adım olacak sizin için. Sanki boynunu uzatmışlar, sizin hayatınıza doğru bakıyorlar. Size bir yeni bir hayat sunacak kişiler var orada. Zaman istiyor karşınızdaki kişiler ama ne kadar inandırıcılığını bilemiyorsunuz. Yani güvenemiyorsunuz, inanamıyorsunuz. Zaman yani oyalamak için mi, ne için zaman isteniyor? Bir engelden dolayı zaman isteniyor ama bu engelin kalkıp kalkmayacağına emin olmadığınız için endişeniz fazla ve arayış içinde oluyorsunuz. Sürekli bir arayış içindesiniz. Bir gözler sizin üstünüzde. Beğenme gözü. Biliyorsunuz ya da bilmiyorsunuz. Ama gözler sizin üstünüzde. Sinirlerinizi böyle alt üst etmelerine izin vermeyeceksiniz kimsenin. Sanki uykudan uyanmış gibi kalkacaksınız. Uykudan uyanırmış gibi kalkacaksınız. Bir anda her şey güzelleşmeye başlayacak. Açık konuşmalar size hep kazandıracak, kazandırmaya devam edecek. İki konu ya da para konuları, iş konu, konuları sizin belinizi bükecek. Eli köpek, elinde köpekle gelen birisi var size doğru. Tasmalı bir köpekle bir size doğru gelen birisi var. Ya köpek getiriyor ya da köpek besleyen bir kişi size geliyor. İşiniz gücünüz rast gelmeye başlayacak artık. Yetmiyor, bitmiyor diye sizi bitirmişler. Kendileri gayret etmeyen kişiler var hanenin içinde. Yetmiyor, bitmiyor diye diye sizi bitirmişler sanki.
Çok önemli konuları çözeceksiniz. Dizlerine vurulan da biri var. Çok pişman olmuş sanki. Pişmanlık duygusu olan biri de var burada. Biraz kendinize vakit ayıracaksınız artık. Kendi kan bağınızda olan birine çok üzülüyorsunuz siz. Ne zamanki hanenizi değiştireceksiniz, o hane size uğur getirecek. Ev mi alıyorsunuz, kiralıyor musunuz? Öyle bir niyet var. Çalıştığınız yerden paranızı mı alamıyorsunuz, parça parça mı veriyorlar? Sanki bir sıkıntı yaşıyor gibisiniz. Kafanızda böyle bir taç çıkmış. Kendi işinizde birazcık yönetici olacaksınız. Kendinizden ödün vermenizi bekleyen kişiler var etrafınızda. Bir erkek sizi el üstünde tutacak. Güven konusuna oturtturacaksınız. O sorunları teker teker ailecek çözeceksiniz siz. Sanki aradığınız bir şeyi hanenizin içinde bulunca çok sevineceksiniz. Kaybettiğiniz bir şey var hanenizin içinde. Bir telefon görüşmeleri sizi çok rahatlatacak. Öp elimi de barışalım diyen biri var orada.
İşi gücü rast gitmediği için bir erkeğin artık bakamayacaksa ayrılsınlar, boşansınlar diyen kişiler var. Yani ya işi gücü rast gitmedi, ya iflas etti, ya bir şey oldu, ya işten ayrıldı. Bakamayacaksa ayrılsınlar, boşansınlar diyen konuşmalar, konuşmalar var. Yani ya bu tarafta ya o tarafta. Çok evlenmeyi istiyorsunuz ama şu an değil, hemen değil, alelacele bir evlilik yok. Sonbahara doğru. Sanki söylediğiniz lafların üstüne böyle birin üstüne on koyup anlatan bir tane bir kişi var. Bundan uzaklaşacaksınız. Bu iyi niyetli bir kişi değil. Sizin söylediğiniz kelimelerin üstüne yalan yanlış on kelime koyup başka bir yere aktarıyor gibi. Bir hediyeleri hazırlayıp bir yere göndereceksiniz. Sizin için önemli olan kişilere çok güzellikleriniz gene olacak. Ruhsal sıkıntılarınız bitecek artık. Birazcık dinlenmek size iyi gelecek. Siz çok yoruluyorsunuz biriniz işte. Yoruldum deyince de sanki bir tartışma çıkıyor hanenin içinde. Yani çok ağır bir iş yapıyorsunuz demek ki. Biraz dinlenmek istiyorsunuz. Ama sizi anlamayan kişiler var karşınızda. Cepten yemeye de başlamışsınız artık. Kenardan, kıyıdan, köşeden tırtık tırtık tırtıklıyorsunuz. Şimdi yeni yeni toparlayacaksınız artık kendinizi. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.